Sanatseverler, bu kadim şehrin her zaman söylüyoruz en önemli alameti farikalarından bir tanesi, üç temel özelliği olan şehrimizin en önemli farklı arz eden niteliklerinden bir tanesi de sanat şehri olması. Trabzon tarih, kültür ve sanat şehridir. Ve bu sanat şehri kimliğimize, hüviyetimize ne mutlu bize ki çok güzel, çok büyük değerler yetiştirdi bu şehir ve yetiştiriyor. Ben her fırsatta şunu söylüyorum, önemine binaen arz etmek istiyorum. Biz bir yerel yöneticiyiz. Bizim yaptığımız işi bizim yerimize gelen başka bir kişiler de yapabilir. Ama şu özgün sanatı sadece sanatçı yapabilir. Onun için sanat ve sanatçı bizim nezdimizde çok çok kıymetli ve önemlidir. O nedenle göreve geldiğim andan itibaren her fırsatta şehrimizin bu kimliğine de ve genel anlamda da sanata destek olmaya gayret ediyorum. Elimizden geldiği kadarıyla. Ama küçücük bir salonda bir bölgesel etkinliği açılışını yapmanın da bir öz eleştirisini de yapıyorum. Onu da söyleyeyim. Daha büyük salonlara ihtiyacımız var. Ciddi bir gayretimiz de var. Bu Avni Aker'in olduğu alanda Çevre Bakanlığımızdan 2 dönümlük bir alanı inşallah tahsisini almak üzereyiz. Alıp oraya güzel bir kültür sanat merkezi yapma hedefimiz de var. Allah inşallah nasip eder. Tiyatro hakikaten çok çok önemli bir sanat alanımız. Geçen yıl şehrimiz genelindeki tiyatrolarımızla beraber yaptık. Bu yıl genişlettik. Hatta geçen yıl Adnan Bey'le bu fikri konuştuğumuzda dedim ki bölgesel artık yapalım. Ardından da inşallah ulusal, uluslararası devam etsin bu iş. Çünkü uluslararası niteliği olan bir şehirdir Trabzon. Bu yıl çok şükür Ordu Büyükşehir Belediye'miz, Bulancak Belediye'miz, Akçaabat Belediye'miz ve şehrimizdeki kıymetli başkanımızın da belirttiği gibi 6 tiyatromuzun oluşturduğu birliğimizle beraber bu işi yapacağız. Ama şehrimizde 14 tane tiyatro grubumuz var. Bunun da mutluluğunu yaşıyoruz. İnşallah hepsinin bundan sonraki çalışmalarına da katkı sağlamaya devam edeceğiz. Ben bu vesileyle tekrar bu yılki programımızı tebrik ediyorum. Bu iş emek istiyor, fedakarlık istiyor. Sanat evimiz, derneklerimiz, birliğimiz bu gayreti ortaya koyuyor. Biz de onlara elimizden geldiği kadar destek olmaya çalışıyoruz.
Ordu Büyükşehir Belediye'miz böyle bir teklifte bulundu. Ben birazcık daha bunu genişletmek istiyorum. Bu biletleri biz eğer uygun görürseniz kendi uhdemizde karşılayalım. Bunların satış bedellerini bir sosyal sorumluluğa da katkı sağlayalım. Geçen sene Egemen'imizi, SMA'lı çocuğumuzu gönderdik. Şimdi Emir Asaf'ımız var. Sanatın bu sosyal sorumluluk alanına da katkısını onlara hissettirelim. O biletlerimizin gelirini o Emir Asaf'ımıza bağışlayalım diyorum. Bunu uygun görürseniz böyle bir adım da atalım hep beraber. Biletlerimiz satılsın ama biz de gerekli desteği her zaman olduğu gibi vermeye devam edeceğiz. Tekrar etkinliğimizi tebrik ediyorum, kutluyorum. Hayırlı uğurlu olsun diyorum inşallah.